Diğer pin açma olayı da kasanın şuraya kadar kompostu naylon içine dolduracağımızı kabul edersek bölgeye kadar tam ortasındaki şu birinci gözü kesiyoruz. Sonra şu soldaki, en soldaki gözü kesiyoruz. Bir de şuradan bir göz ayrıca falçatayla kesip toplamda 1, 2, 3 delik açıyoruz. Çünkü arkadaşlar kompostunuza çok delik açmanız size çok mantar almanız anlamına gelmez. Neden derseniz mantarın hifleşmeden sonraki kökü ortaktır. Yani bu 5 kilogramdan diyelim ki biz birinci flaş %30 1,5 kilogram mantar alacaksak bunu 3'e böldüğümüz zaman da ortalama 3 mantarın her birinin ağırlığı 5'er 100 gram olmak şartıyla ya da 400, 600, 500 ya da en düşük 350, işte 650, 450, 550 şeklinde olabilir. Ama buna her tarafına delik açarsak bu sefer en güçlü olan tohumun, miselin en yoğun olduğu yerdeki kök güçlü gelir. Diğerleri de küçük bir şekilde kurur. Zaten genellikle kompostlarınızda çok delikli, özellikle hazır kompostlarda birkaç kökün çok güçlü geldiği ve diğerlerinin kuruma sebebi de budur arkadaşlar. Buna çok dikkat edin.